Çocuğunuza ya da çocuklarınıza ad verdiğiniz süreci hatırlıyor musunuz?
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
Çocuğunuza ya da çocuklarınıza ad verme sürecinizde zorlandınız mı?
Çok fazla zorlanmadık fakat tabii insanı ilk etapta biraz araştırma veya ne bileyim hangi ismi verilir, verebiliriz gibi biraz o süreçte biraz tabii zorlama demeyelim de biraz bekleme süresi oluyor yani.
Ad verme sizce önemli bir ritüel mi?
Evet, bence çocuğun ismi önemli. Yani çocuk kötü manaları olan isimler vermemek lazım bence çocuğa.
Çocuğunuza ya da çocuklarınıza verdiğiniz adın çocuğunuzun kişiliğini etkilediğini düşünüyor musunuz?
Ben verdiğim adın çocuğun kişiliğini etkilediğini düşünmüyorum. Yani bence verilen isim çocuğun kişiliğini etkilemez diye düşünüyorum yani.
Çocuğunuzun ya da çocuklarınızın adından memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Çocuğunuza ya da çocuklarınıza ad verirken tek başınıza mı karar verdiniz?
Hayır, tek başıma karar vermedim. Eşimle beraber karar verdim.
Çocuğunuza ya da çocuklarınıza ad verirken araştırma yaptınız mı?
Evet, internetten hem telaffuzu iyi olan hem de manası iyi olan isimlere baktık. Mesela bazı isimlerin telaffuzu çok güzel ama manalarına bakıyorsun saçma sapan şeyler çıkabiliyor. Veya manası güzel ama telaffuzu hoş değil. Yani en azından şu andaki günümüze göre hoş durmuyor. Bunları tabii seçtim, eledim yani bunları vermedik.
Çocuğunuza ya da çocuklarınıza ad verirken herhangi bir düşünce yapısının etkisinde altında kaldınız mı?
Herhangi bir düşünce yapısının etkisinde yok kalmadım. Yani geleneksel olarak soruluyorsa geleneksel olarak şu verelim, bu verelim böyle belli bir geleneğin isminde kalmadım. Burada benim dikkat ettiğim sadece telaffuzunun hoş olması, güzel söylenmesi ve manasının da hoş durması. Biraz da estetik durması diyeyim.
Çocuğunuza ya da çocuklarınıza ad verirken ne gibi unsurlara dikkat ettiniz?
Söylediğim gibi ben iki şeye dikkat ettim. Daha önce de söyledim. Bir, telaffuzu, söylenmesi estetik ve güzel olsun. Hoş hoş dursun. Yani bazı isimler var ki söylenirken gerçekten de telaffuzu zor. Yani söylerken biraz dil yoruluyor. Mesela başka dillerden kullandığımız bir sürü kelimeler var bizim. Mesela Arapçadan geçmiş, Farsçadan geçmiş, Fransızcadan geçmiş bazı şeyler var. Bunlardan ziyade böyle bizim telaffuzumuza uymayan bazı şeyler de olabiliyor. Buna dikkat ettim. Bir de manasının güzel olması. Evet.
Ad verme konusunda geleneksel çizgide misiniz yoksa yenilikçi misiniz?
Geleneksel, şöyle söyleyeyim. Ben ikisinin çizgisinde de değilim açıkçası. Yani geleneksel bir isim koyayım, modern isim koymayayım gibi bir düşüncem yok. Ama bunun karşısında ya modern olsun, modernizm olsun, ay gelenekler koymayalım. Bu düşüncede değilim. Yani iki şeyin de tesirinde değilim açıkçası. Benim için önemli olan hoş bir manasında olması ve telaffuzunun güzel olması.
Eklemek istediğiniz bir unsur var mı?
Başka bir unsur yok.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.